Türkiye Yüzyılı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2023'ün önemine işaret etti. Türkiye'yi hedef alan İngiliz dergisinin seçimle ilgili analizine cevap verdi.
Son 20 yılda ülkemize kazandırdığımız güçlü birikimin üzerinde Türkiye yüzyılını yükselteceğiz. Bunun için 2023 çok büyük önem taşıyor. Türkiye'nin müreffeh yarınları için 85 milyon olarak hep birlikte bu imtihanı alnımızın akıyla vermemiz gerekiyor. Siyasetçi ve medyasıyla, yabancıların da yakından takip etti. Bugün gazeteciler sordu bana. İngiliz The Economist bizimle ilgili gene bir şeyler söylemiş. Dedim ya, Türkiye'nin kaderini İngiliz The Economist mi belirleyecek? Benim milletim belirleyecek, milletim.
İstanbul'da düzenlenen Esenyurt Eğitim Kampüsü temel atma töreninde konuşan Erdoğan, Yunanistan Başkanı Mitsotakis'e de tepki gösterdi.
Artık güçlü bir Türkiye var. Yunanistan şöyle demiş, bu böyle demiş. Bak diyorlar ki bu Tayfun diye bir füze Türkiye üretti. Ama işte bu Atina'yı vurursa ne olacak? Ya bizim Atina'yı vurmak gibi bir derdimiz yok. Yeter ki siz akıllı olun. Adaları silahlandırmaya kalkarsanız biz eli kolu bağlı mı duracağız? Bak Mitsotakis, gene sağda solda konuşuyorsun. Şunu iyi bil. Eğer bir yanlış yapmaya kalkarsan çılgın Türkler yürür, bunu bilesin. Ama akıllı uslu durursan bizim seninle işimiz yok. Ve biz nice ihanete rağmen 20 yıldır sabırla, azimle, fedakarlıkla bugünlere getirdiğimiz stratejik projelerimizi, eserlerimizi, hamlelerimizi 3-5 muhterisin keyfine teslim edemeyiz. Küresel ölçekte kartların yeniden karıldığı bir dönemde ülkemizin önüne inşallah Türkiye 100 yılıyla projemizi sunacağız.